Arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi akşamlar. Canlı yayına hoş geldiniz. Sürpriz bir yayın yapalım istedim. Müsait olan arkadaşları yayına katılmaya bekliyoruz arkadaşlar. E, tabii üye olan herkese bildirim gitmediği için ve yayında planlı olmadığı için katılımın az olması normal. E, şu anda aslında katılım anlamında da kimseyi de görmüyorum. Bir kendimi görüyorum. E, yavaş yavaş herhalde arkadaşlar katılacaklardır diye e, bekliyorum. Sürpriz e, bir yayın hazırladık arkadaşlar. Şu anda dört arkadaşımız e, yayına katıldılar. E, sesim geliyor mu? on, on olduk. Evet. Sesim geliyor mu arkadaşlar? on altı olduk. Yavaş yavaş katılırsınız diye e, bekliyoruz. Normalde bizim yayınımız bin kişi tarafından, bin bin beş yüz kişi tarafından normal izleniyor. Aynı anda da yaklaşık yüz yüz elli arkadaş e, yayında oluyor. E, bir kısım arkadaşa da bildirim gitmediği için katılamıyor ama bizim kanalın devamlı müdavim olan arkadaşlar yayında mutlaka bizimle oluyorlar diye biliyorum. E, şimdi buraya yorum yazarsanız arkadaşlar, sesimiz geliyor mu, e, nedir ne değildir bir geri dönüş yapacak olursanız biz de daha rahat konuşuruz. Birsen Hanım hoş geldin. E, iyi akşamlar e, değerli arkadaşım. Sesim geliyor diye e, tahmin ediyorum. Sezgin Yılmaz hoş, hoş geldin değerli arkadaşım. Sesimiz iyiymiş, tamam, çok güzel. Şimdi yavaş yavaş yayının katılımı artıyor. yirmi iki yirmi üç arkadaşı olduk. Ee, yavaş yavaş da gelecektir arkadaşlar. Ee, WhatsApp grubundaki arkadaşlara da link atabilirseniz, burada olan arkadaşlar WhatsApp grubundaki arkadaşlara da, e, gümüş grubu e, üyesi olan arkadaşlara ya da altın grubuna farklı farklı. Orada link atarsanız oradaki arkadaşlar da katılırlar. Şimdi herkese açık bir yayın olduğu için daha çok endeks yorumuyla e, başlayacağız. Endeks yorumu yapacağız. Biraz sohbet edeceğiz. Varsa sorularınız, sorularınıza cevap vermeye e, çalışacağım arkadaşlar. Aslında bu konjektürel durumda çok kişi tereddüt ediyor. Ne olur, borsa ne olur diye yatırımcılar olarak veya altın yatırımcısı altını merak ediyor. E, Fuat Bey hoş geldin. İşte e, diğer enstrümanların yatırımcıları da onları merak ediyorlar. Ertekin Bey hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Zoom dersini kısa tuttuk. Buraya ayırdık zamanımızı. kırk dakikalık bir ders yaptık Ertekin Bey. Malumun buradaki arkadaşları da ihmal etmeyelim diye. Buradan devam ediyoruz. Siz hem oraya hem buraya katılıma devam. Orada cevaplayamadığımız soruları eğer ki sorarsanız ya da yazarsanız, bazı arkadaşlarımız sadece bizim sohbetimize katılıyorlar gerçi. Biz soru sormak için katılmıyoruz. Sizi dinlemek için sohbetten zevk alıyoruz. O yüzden buradayız diyen arkadaşlar da oluyor. O da tabii bize keyif veriyor işin doğrusu.
Ben de sohbet edeceğim diye arkadaşlar açık söyleyeyim kahvemi de sipariş ettim. Kahve de yanımda. Bir taraftan kahvemi yudumlayacağım. Bir taraftan sohbet edeceğiz. Çünkü kahve e, sohbetin lezzetini artırırmış arkadaşlar. Hani eğer mesela yüz yüze görüşmüş olsaydık mutlaka ya çay ya kahve hep beraber oturur içerdik. E, biliyorsunuz yazın biz özellikle yazları e, piknik organizasyonu yapıyoruz kendi eğitim merkezimizde. Arkadaşlarımızı da davet ediyoruz. Tüm iyi olan arkadaşları, e, ders olan arkadaşlar, müsait olan arkadaşlar. E, yazın işte belli dönemlerinde katılıyorlar. Uzak başka yerlerden de gelen arkadaşlar oluyor. Yani uzak illerden. Ta Antalya'dan İstanbul'a misafirimiz olan arkadaşlar oluyor. İsteyenlere de tabii yatılı da e, misafir ediyoruz falan. Orada işte çayıydı, kahvesiydi e, bol miktarda e, içiyoruz karşılıklı. Böylece sohbet daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Eskilerin sözü öyledir. Çay ve veya kahve sohbeti koyulaştırırmış derler. Biz de o amaçla e, inşallah e, buradayız. Sohbet etmek amacıyla. Şimdi arkadaşlar e, borsa analizi dedik. E, isterseniz varsa sorularınız, bu kırk sekiz arkadaşımız var şu anda. E, merak ettiğiniz sorular varsa fazla tahta sorusu sormamak kaydıyla işte endeksten alakalı olabilir ya da stratejiden olabilir. Önümüzdeki dönemki konjonktürel durumla ilgili olabilir. E, sorularınız varsa ya da katkıda bulunmak isterseniz bu yorum kısmına e, yazarsanız arkadaşlar biz de e, o böylece e, onlara cevap vermeye çalışalım. İsterseniz önce siz sorularınızı hazırlarken ben de bir endeks yorumu yapayım. E, herkese açık bir şekilde endekste ne bekliyoruz onun değerlendirmesini yapayım. Arkadaşlar buradaki yapı bizim geçmişte şu düşüşten sonra çizmiş olduğumuz yapının yapının bakın Twitter'da da attım. Bu yapı arkadaşlar aynen şöyleydi. O yapının devamı arkadaşlar geliyor. Tamam. Bu yapının devamı yani böyle görüyorsun herhalde ekranımı görebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bakın şu yapı işte. Yani şunun devamı bu şekilde bir yükseliş. Şimdilik şuradaki taban oluşum süreci var. Bu taban oluşum sürecini tamamladıktan sonra zikzaklı yukarı eğilim gelecek. Bu da bizim genel pozitif analizimiz. Beklentimiz bu. Bunu şimdi burada çizdiğime bakmayın. Bunu arkadaşlar şurada çizmiştik. Onu da bakın göstereyim ben size. Şu çizdiğimiz grafik var ya. Arkadaşlar bilirler Zoom dersinde. Tam şu noktadaydık arkadaşlar. Bundan sonra ne olur dedi arkadaşlar. Bak şuraları hiç görmeyin. Bundan sonra ne olur dediler. Biz de arkadaşlar çizdik. Bundan sonra ne oluru aynen bu şekilde çizdik. <laughs> Tam bu şekilde, şundan emin değilim dedim yalnız. Tam bu şekilde çizdik arkadaşlar. Ve bunu ta burada çizdik bakın. Hatta arkadaşlar dedim ki bunun ekran görüntüsünü alın. Şuraları görmeyin yalnız, tamam. Bunlar yani şuradaki hareketleri görmeyin. Bizim çizimimiz aynen böyleydi.
Buradaki ekran görüntüsünü alın dedim. Yaklaşık üç ay. Bak abartısız söylüyorum. Yaklaşık üç ay. Aralık burası bakın. Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Tam üç ay. üç ay taban oluşturacağız dedim. iki bin yüz bin sekiz yüz arası. O zamanki çizimimiz aynen gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani inanın e, hani üç ay önceden bu rota işte bizim yapısal analizin tabii faydası da bizim modelin e, faydası. Yoksa bildiğimizden değil. Yani bu ha, olayları bilmiyoruz, savaş meselesini bilmiyoruz. Bunları bilme şansımız zaten yok. Ama yapı olarak olması gereken buydu. E, şu kısım biliyorsunuz emin değilim dedim ama ben bu kısımda gerçekleşecek yüksek ihtimalle. Yani böyle bir sert alım gelecek. Ondan sonra yine sert düşüş gelecek. Ondan sonra da e, kademeli yukarı eğilim başlayacak. Ve sene sonunu da yüksek ihtimalle rekorla e, kapatacağız. Yani beklentim öyle. Ama yıl içerisinde zikzaklı hatlar olacak arkadaşlar. Zikzaklı hatlar. Yani bazı tahtalar yeni dipler e, görecekler. Yeni dipler görecekler. Bazı tahtalar. Bazıları ise yeni dip görmeyecek. Yukarı eğilim devam edecek. Burada da tabii tahta seçimi falan öncelikli oluyor. Şimdi buralara geçmeden önce arkadaşlar bir yasal uyarı metnini bir gösterelim arkadaşlar. Burada konuştuklarımız yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bilgi amaçlıdır. Asla yatırım tavsiyesi içermemektedir. Yatırım danışmanlığı hizmetini resmi kurumlar, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Resmi kurumlarca verilmektedir. Bizimkiler eğitim çalışması ve tamamen kişisel görüşlerimizi yansıtmaktadır diye belirtelim. Aselsan'la alakalı yaklaşık bir aydır e, Aselsan'ın yapısı arkadaşlar. Bakın yatırım e, tavsiyesi değil, onu söyleyeyim. Aselsan için yaklaşık bir ay önce bir yapı vardı arkadaşlar. Bir ay. Ve birileri pozisyon aldığını e, biz Zoom dersinde derste söyledik. Burada sorduğunuzda yine söyledik diye hatırlıyorum. Şu yapı. Aselsan'ın bu düşüşüne aldanmayın. Bakın şu yapıda bir şeyler var. Bu yapı al yapısı arkadaşlar. Şu yapı al yapısı. Buradaki V'ye aldanmayın. Bu düşüşe aldanmayın. Aselsan'ın hedefi yukarı hedef bir V W hedefi arkadaşlar geliyor diye e, Sezgin Yılmaz değerli arkadaşım. Aselsan öyle. Yani beklentilerimiz dahilinde tavan beklediğimizi buralardan itibaren özellikle şu mumdan itibaren şu bölgenin tamamının toplama bölgesi olduğunu, şu burası da fake düşüş zaten, toplama bölgesi olduğunu, bu konjektürel durumda Aselsan'dan iyi tahta olmayacağını, bakın şu bölgede özellikle ve yapının aynısı şurada vardı. Aynı yapı şurada vardı arkadaşlar. Bu düşüşe kanmayın diye bizim yorumumuz vardı, derste söylüyorduk. Bu düşüşe kanmayın Aselsan'ın arkadaşlar şuradaki minimum hedeflerini ifade ediyorduk. O zaman on sekizden bahsediyorduk falan. Sonra bakın nereler geldi. Şimdi de aynı harekette yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ve olabilirse kırk beşe kadar gidebilecek olan bir potansiyelden bahsediyorum orta uzun vade.
Hedefler. Şimdilik bant dışına çıktığı için yeni alım riskli. Elinde olan bir süre daha bence tutmalı tahtayı. yirmi ikiye doğru geri çekilmeler alım yönlü değerlendirmek e, gerekir. Böyle bir geri çekilme, realizasyon iki üç gün gelecek olursa yirmi iki bence iyi bir e, destek noktası olacaktır. Yani Bollinger Bandı'nın orta noktası zamansallıktan oraya denk gelir. E, elinde olanlar bence bir süre daha tahtayı izlemeliler. E, öyle söyleyeyim yani. Tahtanın genel durumu pozitif. E, Sezgin Yılmaz, Türk Hava Yolları için e, şu an konjonktürel durum itibariyle alım noktasını çok düşünmemek gerekir. yirmi beşin altı, yirmi üç ve yirmi noktalarına kadar gidebilecek olan bir basamak e, modeli oluşabilir. Normalde ben Türk Hava Yolları için alım noktasının yirmi beş ve yirmi üç olacağını düşünüyordum. yirmi üç yani benim Türk Hava Yolları alım noktası, orta nokta. E, ama yirmiye kadar sarkabilecek bir e, satış hareketi maalesef gelebilir. Bilemiyoruz tabii ne olur ne biter. E, şu sıralar biraz havacılık sektörü aşırı satış yiyor ve biraz sıkıntı var. E, Turkcell güçlü duruyor. E, yani zayıf durmuyor Turkcell. Orta çizginin üzerinde. E, diğer tahtalar tabanda, Turkcell ise daha yukarıda. Normalde Ukrayna'daki meselelerden olumsuz etkilenmesine rağmen tahta dik durdu arkadaşlar. Misyon tahtası Turkcell. Orta uzun vade Turkcell çok iyi e, olacağını düşünüyorum ben. Turkcell'in çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Orta uzun vadede. Rakamları da biliyorsunuz, derslerde konuşuyoruz. Yani nereleri hedeflediğimizi. Turkcell on sekizdeyken güzel bir alım fırsatıydı. Yani on sekiz, on dokuz, yirmi ikiye kadar tepki verdi. Yani e, normalde hareket başladığında önceki fiyatının üstünde yani. Dolayısıyla pozitif. Ee, Yaşar Gümüş, acele etme. Fonların gelmesi lazım o tahtanın gitmesi için. Patron ve fonlar birlikte hareket ederse tahta gider. E, şu an için bence e, sabırlı olmakta fayda var. doksan arkadaşımız yayındaymışlar. Ee, evet, başka soru var mı arkadaşlar? Yoksa endeksten alakalı genel beklentilerimizi e, biraz daha anlatayım isterseniz. Bu dönemin şu alanın toplama bölgesi, orta uzun vade için, çıkış için arkadaşlar toplama bölgesi olduğunu düşünüyorum. Ama zikzaklı taban oluşumu oldu, olacağını düşünmeyin. Recep Bey hoş geldin. İyi seyirler diliyorum değerli arkadaşım. Hoş geldin sen de. Bu bölgenin toplama bölgesi olduğunu düşünüyorum. Özellikle belli dip tahtaları, dip olmuş ana tahtalar için önemli toplama yerleri arkadaşlar. Yan tahtalara ya da yan tahtada da tabii bizim yan tahtalar gene iyi tahtalar da özellikle çöp tahtalarının çok bir önemi yok. Birkaç tane dip oluşmuş, formasyonu tamamlamış çöp tahtasının kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ama genel olarak çöp tahtaları gene gitmeyeceklerdir arkadaşlar. Yani önümüzdeki o trend döneminde kalite tahtalar hareket edecektir. Onu da söyleyelim.
Ülker'de büyük bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ama tahtaya talep yok. E, fonlarla beraber o da fonların gelmesiyle beraber, bankacılıkla beraber o da gidecektir diye tahmin ediyorum. Ülker biraz geç de olsa gidecektir. Türk, çünkü çok düştü. E, inanılmaz düştü. Geçmiş dönem hareketlerine bakıldığında dip bölgesine geldi diye söyleyebiliriz. Petkim de aynı şekilde arkadaşlar. Normalde Petkim'in Tüpraş kadar tepki vermesine e, gerekir. Şu anda Tüpraş tepki verirken bu konjektürel durumda petrolün yüzde sekiz, yüzde on değer kazandığı yerde Petkim'in ve Tüpraş'ın e, tutulabilecek ender tahtalardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bu konjektürel durumda hangi tahtada pozisyon alınır derseniz işte biz saymıştık yani Aselsan'da, Turkcell'de, Petkim'de, Koza Altın grubunda, bir de Tüpraş'ta diye genel değerlendirmemiz buydu. Yani bu konjektürel sıkıntılı dönemde illa hisse tutacaksak hangilerini tutulur diye sayıldığında model olarak ben yedi tane tahta saymıştım. Az önce saydıklarımı ifade ettim işte. Onlardan e, genel olarak işte Aselsan'da yanılmadık. Tüpraş aynı şekilde güçlü kaldı. Koza grubu gene güçlü, yani kötü değil. Turkcell'de hareketi ilk başlatan tahtaydı. O da mesela zayıf kalmadı. Bir ara düzeltme derdi şu anda. Ama e, hareketin başladığı yani on sekize göre gene yukarıdayız yani. E, Petkim ise nispeten biraz zayıf kaldı. Ama bu potansiyelinin bittiği anlamına gelmiyor. Potansiyel olarak yukarı eğilim e, gelecektir. Şu anda onda da bence e, taban oluşumu söz konusu. <laughs> Yaşar Bey, yani sen olsan böyle bir savaş ortamında, şimdi bu, yani soruyor, soruna kızmıyorum ama bak diyor ki altı aydır, Yaşar Bey diyor ki altı aydır bekliyoruz bu fonlar ne zaman gelir? Vallahi bu savaş ortamında gelmez. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Gelmez yani. Şimdi bu savaş ortamında kim endeksler alır, sürükler? Hani biraz mantıklı ol. Bekleyeceksin yani. Bekleyeceksin değerli kardeşim. Şimdi normal bir zamandan geçmiyoruz ki. Endeksleri alsın, koparsın, götürsünler. Burada taban oluşur yani üç ay. bir ay neyse, şimdi üç ayın iki ayı geçti de bir ay. Hani niye fonlar gelmiyor? Gelmez ki yani. Gelir mi? Sen olsan getirir misin? Paranı koyar mısın? Bu dışarıda savaş var, ne olacağı belli değil. Paramı getireyim bunları yatırayım buraya der misin? Yani büyük paran olsa der misin? Ne işin var yani bu gelip de endekse gir- gireceksin, ne olacağı belli değil. Yurt dışını bile ne hale soktular. Yani S and P'yi görmüyor musun ne hale geldi yani? dört bin sekiz yüzdeki S and P dört bin yüz ile dört bin üç yüz üç yüz elliyi geçemiyor bak. Buralarda taban oluşturacak. Sıkıntılar azalacak. Taban oluşturma ne demek? Sıkıntı azalacak. Sıkıntı azalacak yani. Millet yukarı gitmede nakite geçiyor yani. Taban oluştururlar. Yani parça parça millet korkarken tabii taban oluştururlar. Ama öyle alım da alayım, coşturayım, piyasayı kopartayım. Bununla, e, şuradaki gibi hareketler olsun. Bunları beklememek lazım. Şimdi olmaz yani onlar.
Orada bir, bir ay daha zaman var yani on beş yirmi gün bir ay zaman geçecek ondan sonra. Bir şeyler olursa, bir gelişme olursa değil mi? Dünya bir rahatlarsa falan. Şimdi herkes silah sanayi, yok askeri güç oluşturma, askeri yığınaklar falan. Bu havada, böyle bir havada borsaların tavan yaptığı görülmüş şey değil yani. Biraz sabır. Bu havada arkadaşlar biraz sabır etmek lazım yani. Borsalarda öyle e, hareket olmaz. Bak e, Sefer Bey diyor ki gümüşü koparmışlar diyor. Gözün aydın değerli kardeşim. Gümüş biliyorsun geride kalmıştı. Gümüşü koparsınlar yani. Çok geride kalmıştı. E, yüzde beş çıkmış arkadaşlar gümüş. Altın yüzde iki çıkmış. Petrol yüzde on. Zaten gümüş çok geride kalmıştı yani altının çıkışına göre geride kalmıştı. Bugün itibariyle gümüş altına yetişmeye doğru yol alıyor. yirmi altı hedefi var. Sonra da yirmi sekiz ve otuz hedefi var Sefer Bey. Sabırlı olanlar, sabırlı olanlar kazanırlar. Gümüş için biliyorsunuz bizim otuz daha sonra kırk beş analizimiz var. E, gümüş altın bir giderse gümüş iki gider. Ancak hareketi geç başlatıyor gümüş. Düşerken de daha sonra düşüşünü devam ettiriyor. Yani altın düşüyor, taban oluşuyor, gümüş düşmeye devam ediyor. Çıkarken de altın çıkıyor, geri geliyor. Gümüş az çıkıyor. Sonra altın ikinci harekete geçtiğinde gümüş iki kat çıkıyor. Dünya ne bileyim böyle yapmışlar. Yani gümüş ile altının genel korelasyonu bu şekilde arkadaşlar. Bu arada da bizim gram altın da yüzde iki, iki buçuk prim yaptı. Hem doların yüzde birlik hareketinden hem de onsun yüzde ikilik hareketinden pozitif etkilenerek ikisi beraber birleşerek gram altını da yükselmesine sebep oldu bu. Evet, başka soru var mı arkadaşlar? Şimdi şöyle yapacağız. E, tahta analizlerini biliyorsunuz beş dakika on dakika sonra tam kırk beş geçe e, üyelere özel bir yayınımız olacak. Tahta analizlerini orada e, sorarsanız orada analizlerimizi yaparız. Orada, yani bronz ve gümüş üyesi olan arkadaşlar ve altın üyesi olan arkadaşlar üyelere yönelik arkadaşlar. Birazdan yayın on dakika sonra yayını başlatacağım ben. Arkadaşlar bildirim gelmedi diyorlar ama bildirim gelmiyor bazı arkadaşlar. Neyse YouTube göndermiyor. O bildirimler benim, benim gönderdiğim bir şey değil. Ben yayını hazırlıyorum, duyuruyorum. Siz oradan e, bakarsınız bir şekilde. E, üye olan arkadaşlar oraya gelirseler tahtalara daha detay e, bakarız. Yani kırk beş geçe planladım. Bir on on beş dakika. E, yarım saat artık ne kadar soru olursa orada tahtaları daha detay analiz edeceğiz arkadaşlar. Üyelerle beraber. Evet, şimdi Başka sormak istediğiniz bir şey varsa, bu arada anladığım kadarıyla bizim yayını hazırlayan arkadaşlar e, abonelere de yorum yazma hakkı vermemişler. Aslında bunu açma şansı olsaydı abone olan arkadaşlar, yani üye değil de abone olan arkadaşlar yorum yazabilirlerdi. Arkadaşlar onu belirtmemişler. Nereden ayarlanıyor onu da bilmiyorum. Yoksa o şansı verseydik iyiydi. Yorum kısmında ayarlar düzenle şuradan yapabiliyor muyuz acaba? Neyse ben buradan bulamıyorum arkadaşlar, hazırlıyorlar. Buradan böyle bir ihtimal olsaydı arkadaşlar normalde herkese ben açın dedim ama açmamıştır. Neyse sağlık olsun. Bir dahakinde e, açarız. Şişecam bir süre daha duracaktır. Dolarda yukarı, doların yukarı gitmesinden Şişecam pozitif etkileniyor genel olarak ama dolar e, eskisi gibi yukarı gitme ihtimali düşük arkadaşlar. Eskisi gibi yukarı gitmez. E, o yüzden Şişecam'ın potansiyelinde bir miktar e, azalma olacaktır arkadaşlar. Yani potansiyel olarak ama kötü bir tahta değil Şişecam. E, bu akşam analiz ettim. Yani bir negatif senaryoda on bir buçuk bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ama orta uzun vadede Şişecam'ın on sekiz hedefi var. Yukarı eğilim devam edecektir yani. Şimdilik e, sindirme, eski sert yukarı hareketlerini pek beklememek gerekir. Dolarda da bir stabilizasyon söz konusu olunca Şişecam'da nispeten e, durulacaktır arkadaşlar. Peki. E, endeksle alakalı e, son yorumumuzu da yapalım ve dersi bitirelim arkadaşlar. Endeksle ilgili benim beklentim bin altı yüz, bin dokuz yüz altmış dokuzdayız. Dip bölgesine bin dokuz yüz, bin sekiz yüz seksen olarak görüyorum. Özellikle geriye kalan kısımlar sarkma olarak bakarım. Genel değerlendirmem dolar bazlı bir buçuk dolar civarında hareket etmesi. Dolar bazlı. Dolar bazlı arkadaşlar bir buçuk dolar civarında hareket etmesi. Yani şu çizgi civarında hareket etmesini bekliyorum. Geri çekilmelerin tamamı e, aynı bu şekilde de tepkili yukarı yönlü olması şeklinde, kama şeklinde bir düşüşümüz söz konusu. Önümüzdeki dönemde bu sıkıntılar bittiğinde bu hareketin yukarı yönlü olacağını, dolar bazlı da borsanın daha fazla değer kazanacağını düşünüyorum. T L olarak da zaten hedef olarak üç bin beş yüz hedefimiz var. Önümüzdeki dönemde Endeksin üç bin beş yüze doğru bir sonraki trend hareketi, yukarı yönlü trend hareketinin hedef değeri orası olacaktır arkadaşlar. Sabırlı olursak zamanı geldiğinde o rakamları da görürüz arkadaşlar. Peki ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki yayın beş dakika sonra üyelerle beraber olacak. Üye olan arkadaşları o yayına bekliyorum arkadaşlar. Hemen açacağım. Orada tahta analizlerini birlikte daha rahat bir şekilde yaparız. Kendinize iyi bakın. Rahat olun arkadaşlar. Esas olan sağlıktır. Strese girmeye gerek yok. Aşırı da risk almayın. Herhangi bir sıkıntı da görmüyorum piyasalarda, onu da söyleyeyim. Zikzaklı bir taban oluşumu söz konusu olabilir. Şimdilik trend oluşumu için erken ama bir yatay bant için, yatay ve zikzaklı bant için ve tahta, spesifik tahta seçiminin olduğu dönemlerden geçiyoruz. Topyekün bir çıkışın olduğu dönemi şu an için yaşayamayız ama az önce söylediğim gibi doğru tahtalarda doğru yerlerden pozisyon alınırsa ve doğru zamanda dip yerlerden pozisyon alınırsa bu senenin en uygun yerlerinin bu dönem olduğunu belirteyim arkadaşlar. Peki kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.